HDI Fiba Emeklilik'ten herkese merhabalar. Bugünkü videomuzun konusu BES'ten memnun kalabilmek için ne yapmak lazım? Birincisi bir BES sahibi olmak lazım bir kere. Çünkü BES sahibi olan herkesin mutlaka sistemden memnuniyetinin oluşması neredeyse kesin. Bu zaman zaman farklı vadeler elbette gösterebilir ama yapılması gereken şey bence gayet basit. Düzenli olarak katkı paylarınızı ödemeniz gerekiyor. Sonrasında en önemlisi kendi ödemiş olduğunuz katkı paylarının takibini yapmanız, yani toplanan fonun hangi fonlarda yönetildiğini ya da yönetilmesini istiyorsanız bunu takip etmeniz gerekiyor. Yılda 12 kez bir fon değişikliği yapma imkanınız var. Fonların kendi içindeki ağırlığını değiştirme imkanınız var. Ama bunu yapabilmeniz için de kendi finansal okuryazarlığınızı ve piyasadaki gelişmeleri de yakından takip etmeniz gerekiyor. Yoksa ben açıkçası kişisel fikrimi söyleyeyim. 12 kez fon değişikliğinin biraz fazla olduğunu düşünüyorum sayı açısından. Bunun sektörde çok da bilinen, çok da kullanılan bir uygulama olmadığını da biliyorum. Yaklaşık 9 milyon gönüllü katılımcı var BES'te. Bunu bilen katılımcı sayısı çok az. Ama bunu sadece kulaktan dolma bilgilerle ezbere fon dağılımını değiştirmek çok doğru bir şey değil. Çok fazla değiştirmek de gerekli değil. Ama bazen trendin değiştiği, hikayelerin değiştiği, farklı risklerin, farklı fırsatların ortaya çıktığı dönemlerde mutlaka fon dağılımını gözden geçirmek şart. Bunun uzun bir yolculuk olduğunu, bir 100 metre koşusu olmadığını, bir maraton olduğunu, bugünden yarına getirinizi elbette herkes her yatırımını bir getiri elde etmek için elde eder. Zaman zaman kısa vadede beklentinizi karşılamayacak sonuçların ortaya çıkabileceğini, bunun sadece sizin başınıza gelen bir durum olmadığını ama uzun vadede emekliliğe hak kazandığınızda hayatınızı bugünden daha iyileştirebilecek ilk adımın BES'ten geçtiğini unutmamanız gerekir. Dolayısıyla ne yapmak gerekir sorusu bence hayatın genelinde, özellikle Türkiye gibi ekonominin çok zorlu olduğu bir süreçte kişisel finansal okuryazarlığınızı yükseltmenizde, sonrasında elde ettiğiniz bu bilgileri farklı kanallarla destekleyerek kendi birikimlerinizi hangi oranda hangi üründe dağıtmanızı takip etmeniz BES'te elde edebileceğiniz daha iyi performansın kilit noktası. Bu arada bir önemli noktayı, hatta iki önemli noktayı da hatırlatmakta da fayda var. HDI FIBA katılımcılarına fon tavsiyesinde bulunuyor. Dolayısıyla bu fon tavsiyelerini en azından incelemenizde, dikkate almanızda büyük bir fayda var. Bu çok büyük bir kolaylık çünkü. Herkesin finansal okuryazarlık düzeyi aynı değil. Ama herkes buradan bir getiri elde etmek için sistemde bulunuyor. Çeşitli iletişim kanallarıyla, SMS'lerle, maillerle, telefonlarla sizlere ulaşılmaya, bir fon değişikliği tavsiyesinde zaman zaman kendi risk algınıza göre, risk profilinize göre değerlendirmelerde bulunuyor. Bunları dikkate almanızı, en azından göz ardı etmemenizi tavsiye ederim. İkincisi, yine sistemin getirmiş olduğu bir avantaj, Eğer siz ben kendi fon dağılımımı yapamıyorum, buna ayıracak vaktim yok, buna yeterli bilgim yok, istediğim performansı bugüne kadar alamadım diyorsanız bu hakkınızı, bu yetkinizi portföy yönetim şirketlerine devretme hakkınız var. Bu da aslında çok büyük bir kolaylık. Bu iki noktaya da dikkatinizi çekmek isterim. Zannediyorum hem kolaylık açısından hem de performans sağlaması açısından sistemin getirmiş olduğu iki önemli başlık burası da. Tekrar görüşünceye dek hoşça kalın.